Merhaba, adım Volkan Sağlam. Gigabyte Türkiye İletişim Ofisi'nde teknik konulardan sorumlu ürün müdürü olarak görev yapıyorum. Bugün burada bulunma amacım Gigabyte anakartlarla size e, kolayca nasıl overclock yapabileceğinizi göstermek. Overclock birçok kullanıcı için e, yüksek deneyim gerektiren, üst seviye donanımlar gerektiren bir uygulama olarak düşünülür. Ama Gigabyte anakartlarda e, bu işi yapmak son derece kolay. Çünkü Gigabyte e, S üç serisi ve yukarı seviyedeki anakartlarla birlikte e, EasyTune uygulamasıyla overclock imkanını kolayca yazılımla BIOS setup'a gerek kalmadan e, yapabilmenizi sağlıyor. Şimdi bu uygulamayı size nasıl yapacağınızı göstermeden önce önce uygulamayı bilgisayarımıza kurmamız gerekiyor. Şimdi uygulamayı nasıl kurduğumuzu bilgisayarımızda gösterelim. Yazılımı kurmak oldukça basit. Ürün kutusu içerisine gelen sürücü C D'sini bilgisayarımıza taktığımızda otomatik çalıştır özelliğiyle ekranımıza Express Install özelliği açılıyor. Express Install özelliği aracılığıyla EasyTune altı yazılımını listeden bulup Install tuşuna basarak kolayca kurulumu başlatabiliyoruz. Yazılımı bu şekilde ileri tuşlarıyla kurduktan sonra e, yapacağımız tek şey başlat menüsünden bu yazılımı bulup çalıştırmak. Ondan sonrası tamamen e, çok basit iki üç tuşla e, donanımlarımızı hız performansı, yani e, soğutma performansına göre doğru ayarı seçerek kolayca overclock yapmak. Yazılımı başarıyla kurduktan sonra yazılım arkada saat sekmesinin yanında e, sistem tepsisinde EasyTune altı simgesiyle çalışır durumda. Buradan e, Show göstergesini seçerek ekrana görüntüyü getiriyoruz. İlk açtığımız ekranda kolayca overclock yapabilmemiz için bize sunulmuş bir arayüz var. Oldukça basit bir kullanıma sahip, e, özelliğine sahip üç kademeli bir overclock imkanı tanıyor. E, bu en deneyimsiz kullanıcılar için kolayca overclock yapma imkanı sunan bir özellik. Kullanıcı sahip olduğu soğutma sisteminin e, gücüne göre bir, iki ve üç, üçüncü kademeyi kendi ihtiyaçlarına uygun şekilde kullanabilir. Birinci kademede ulaşacağı, şu anda kullandığımız işlemci üç kırk, üç nokta kırk gigahertz hızda çalışan bir işlemci. Birinci kademede bu işlemci üç nokta altmış gigahertz'e çıkarabiliriz veya ikinci kademeyi kullanarak üç nokta seksen gigahertz e, hıza ulaşabiliriz basitçe tek tuşa tıklayarak. Burada yapılacak şey e, soğutma sistemimizin ne kadar güçlü çalıştığını e, düşünerek, ona güvenerek e, doğru ayarı seçmemiz lazım. Eğer iyi bir işte, e, soğutma sistemi kullanıyorsak üçüncü kademeyi kullanarak üç kırk e, hızda çalışan bir işlemciyi dört nokta on gigahertz'e ulaştırabiliriz. Burada bir şey e, önemli. E, işle, e, bir tuşu tıkladığımızda sistemin o ayarları kullanabilmesi için bir kere yeniden başlaması gerekiyor. Mesela ben üçüncü kademeyi seçiyorum. Soğutma sistemime çok güveniyorum çünkü. Üçüncü kademeyi seçtikten sonra bu ayarların geçerli olabilmesi için bilgisayarı yeniden başlatması gerektiğini söylüyor. Ben de hemen yeniden başlatsın istiyorum. Yeniden başlat tuşuna bastığımda bilgisayarım yeniden başlıyor.
Evet, şimdi bilgisayarımız açıldı. Ee, C P U Z uygulamasıyla işlemcimizin kaç gigahertz hıza ulaştığına bir göz atalım. Tabii ilk başta e, dinamik olarak işlemci hızı belirlendiğinden sistem ihtiyaçlarına göre işlemci hızı düşük görünebilir. E, şansımıza şu anda ekranda dört nokta yüz doksan, dört bin yüz doksan megahertz işlemci hızını görebiliyoruz. Bu overclock işlemimizin ne kadar başarılı olduğunu gösteriyor. Kolayca tek tuşla ulaştığımız bir sonuç. Tek tuşla ulaştığımız bu e, gerçekten e, yüksek hızı e, stabil çalışıp çalışmadığını Super P testi, üç D Mark testi vesaire e, destekleyebiliriz. Ne kadar stabil olup olmadığını şimdi yapacağımız testlerle göreceğiz. E, sistemin ne kadar kararlı çalıştığını ölçmek için üç D Mark Vantage e, testini uygulamasını kullandık ve aldığımız skorlar ekranda görüldüğü gibi e, direkt sonuca yansımış durumda. Oluşan bu sonuç birçok insanın ilgisini çekebileceği gibi bazı e, kullanıcıların e, endişe etmesine neden olabilir. E, bu konuda kullanıcılarımıza söyleyebileceğimiz e, bir mesaj var. Gigabyte e, EasyTune aracılığıyla oluşan e, overclock problemleri sonucunda ürünlerine garanti kapsamında değerlendirip garanti kapsamı içerisinde hizmet vermektedir. Herhangi bir sıkıntıyla karşılaştığınız takdirde ürünlerinizi satın aldığınız firma aracılığıyla servise gönderdiğinizde ürünleriniz garanti kapsamında e, değerlendirilerek servis görecektir. Teşekkür ederiz.